ServisCell Sürücü Mobil uygulaması, servis sürecinde yaşanan bekleme, bekletme ve iletişim sorunlarını azaltarak sürücülere dijital bir çözüm sunar. Kullanıcı dostu mobil arayüzü sayesinde sürücüler servis sürecini eksiksiz yönetebilir, velilere ise profesyonel ve güvenli bir hizmet sunulur. ServisCell uygulamasını App Store ve Google Play'den kolayca indirebilirsiniz. ServisCell çağrılarınız başladıktan sonra kullanıcı sayfasına giriş yapabilirsiniz. İşte adımlar. Şifrenizi biliyorsanız telefon numaranızı başında sıfır olmadan girin. Şifrenizi yazın ve giriş butonuna tıklayın. Şifrenizi bilmiyorsanız şifre al seçeneğine tıklayın. Numaranızı girin ve SMS yoluyla şifrenizi alın. Giriş yaptıktan sonra uygulamanın istediği tüm izinleri kabul edin. Ardından plaka ve güzergah bilginizi göreceksiniz. Buraya tıklayarak öğrenci listenize ulaşabilirsiniz. ServisCell uygulamasında ihtiyacınız olan tüm işlemler sadece birkaç dokunuşta elinizin altında. Yoklama işlemleri. Öğrenciler için bindi, binmedi, indi butonlarıyla yoklama alabilirsiniz. İşlemler sadece araç duruyorken yapılmalı. Hata durumunda işleminizi 10 saniye içinde iptal edebilirsiniz. Okula varış ve sabah yoklaması. Okula vardığınızda öğrenci aracınızdan inerken ekranda otomatik olarak okulda indi yoklama sayfası açılacaktır. Eğer sayfa otomatik olarak açılmazsa ekran üzerindeki okul giriş butonuna tıklayarak sayfayı manuel olarak açabilirsiniz. Açılan öğrenci listesinde araçtan inen öğrencinin isminin yanında yer alan İndi butonuna basarak yoklamanızı kolayca tamamlayabilirsiniz. Okuldan çıkış ve akşam yoklaması. Akşam okul çıkışında öğrenci araca binerken okul çıkış yoklama sayfası otomatik olarak açılır. Eğer sayfa açılmazsa ekranın üzerinde bulunan okul çıkış butonuna tıklayarak sayfayı açabilirsiniz. Açılan listede araca binen öğrencilerin isimlerinin yanında yer alan Bindi butonuna basarak yoklamanızı kolayca tamamlayabilirsiniz. Ekranın sağ üst kısmında bağlantı ikonları, uydu ve Wi-Fi bulunur. Sabah ve akşam güzergahları otomatik olarak ekranınıza gelir.
Uydu durumu ve internet bağlantısı. ServisCell sürücü uygulamasında ekranın üst kısmında uydu bağlantı durumu yer alır. Eğer cihazınız konum alıyorsa sinyal göstergesi yeşil, konum alınamıyorsa beyaz olarak görünür. İnternet bağlantı simgesi de internetiniz varsa yeşil, yoksa beyaz olarak görünür. Veli otomatik arama. Öğrencinin evine yaklaştığınız zaman veli bilgilendirilir. Öğrenci bilgilendirildiği anda ismi yeşile dönecektir. Böylece ne zaman bilgilendirildiğini de görebilirsiniz. Ev mesafe kuralı. Öğrenci aramaları varsayılan öğrenci noktasından 1500 metre önce yapılır. Ancak veliler mobil uygulama üzerinden bu mesafeyi değiştirdiklerinde aramalar yeni tanımlanan mesafeye göre gerçekleşir. Gelmeyecek öğrenci. Servise binmeyecek öğrencinin bilgisi ekranınızda kırmızı olarak çıkacaktır. Bu öğrenci gelmediği gün çağrı ve bilgilendirme almayacaktır. Bu gelmeyecek bilgisi veli tarafından yapılmaktadır. Bu yüzden öğrencinin adresine gitmeye ya da öğrenciyi beklemeye gerek yoktur. Listeleri güncelle. Liste güncelleme butonuyla listeleriniz en son haliyle güncellenir. Güzergahlar. Güzergahlar sekmesinden sabah ve akşam saatlerini ve durak bilgilerini görebilirsiniz. Güzergah değiştir. Birden fazla güzergahı olan sürücülerimiz güzergah değişikliğini bu sekmeden yapabilirler. Duyurular. Taşıyıcı tarafından gönderilen sürücü duyuruları burada görüntülenir. Şifre değiştir. Sürücü şifresini bu alandan değiştirebilir. Bize ulaşın. Herhangi bir destek ihtiyacında uygulama üzerinden bize telefonla veya mesajla ulaşabilirsiniz. Acil durum butonu. Sürücü acil bir durumda acil durum butonuna tıklayarak yetkili birime otomatik bildirimde bulunur. Sistem otomatik olarak yetkili birimlere acil durum bilgilendirmelerini yapar. Sürücünün uyması gereken kurallar. Uygulamayı verimli kullanmak için lütfen aşağıdaki kurallara dikkat edin. 1. Uygulama ilk öğrenci saatinden 10 dakika önce açılmalı, okul girişinden en fazla 5 dakika sonra kapatılmalıdır. 2. Yoklamalar araç sadece bekleme noktasındayken ve hareket halinde değilken yapılmalıdır. 3. Güzergah ve servis saati değişikliğini servis yetkilisine bildiriniz. 4. Binmeyen öğrenciler için mutlaka binmedi yoklaması yapılmalıdır. 5. Tüm öğrenciler için yoklama alınmadan uygulama kapatılmamalıdır.
ServisCell sürücü uygulamasıyla taşımacılıkta kalite, hız ve güvenlik bir arada. ServisCell Sürücü Mobil uygulaması sayesinde velilerle hızlı ve kolay şekilde iletişim kurabilirsiniz. Veliyle doğrudan görüşme yapmak için yoklama ekranına girmeniz yeterlidir. Her öğrencinin yanında yer alan yeşil arama butonuna bastığınızda ilgili öğrencinin velisiyle anında bağlantı kurabilirsiniz. Butona bastığınız anda veli görüşme çağrısı ekranınıza düşer. Tıpkı normal bir telefon araması gibi cevaplayarak kolayca veliyle konuşabilirsiniz. Bu görüşmelerde kişisel numaranız asla paylaşılmaz. Tüm konuşmalar KVKK kapsamında sesli olarak kaydedilir. Hem güvenli, hem kayıtlı, hem de son derece kolaydır. Güvenli yolculuk sizinle başlar. Biz her adımda yanınızdayız. Bizlere dilediğiniz zaman 0312 999 0606 nolu iletişim hattımızdan ya da 0530 105 87 87 nolu WhatsApp iletişim hattımızdan dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.